Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter iki. Bugün sizlerle birlikte telefonda mobilde bitirmeye çalışacağız. O zaman hiç zamanınızı bölmeden Chapter ikiye başlayalım. Buraları herkes görmüştür diye geçeceğim. Oyunda ben de gördüm ama çok oyunu oynayamadım. Birinci yani. Sadece kırmızı elin gittiği yere kadar oynayabildim. Bugün bakalım sizinle birlikte oyunu bitirebileceğiz mi? Ve oyunumuz başladı. Oyun biraz kasabilir mobil olduğu için. Nasıl güzelmiş şu. Oğlum oyunun sensisi çok yok. Bekle. Parlak sensiz. Heh. Tamam sensiz tamam. Bunları fulle. Tamam ışık da fullensin. Tamam. Işığı fulllemek iyi oldu. Açıldı kapı. Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Elleri atabiliyoruz. Oyun biraz karmaşık karmaşık. Daha yeni aldık, yükledik. Hoppa. Bakın. Çek. Oy düz durdu. Ama buradan tutturabilir miyiz acaba? Oo. Evet bunu aldık. Allah. Vay. Ha, burada elektriği bağlayacağız. Ama oyun donuyor biraz. Bekle değil. Kalite ne kadar? High'da. Medium al. O yüzden biraz kasıyormuş. Evet bakın biraz daha kendine geldi oyun.
Oğlum bu şey hala devam ediyormuş ya. Bu arada arkadaşlar bundan sonra e, Five Nights at Freddy's e, Freddy'yi alacağım. F N A F'ı alacağız. Bu videoya güzel bir izlenmeyle like gelirse, o yüzden şu an Poppy Playtime Chapter iki çok zor buldum. Çok da pahalı oyun. O yüzden size videosunu getirmeyi çok isterim. O yüzden Poppy Playtime Chapter ikiyi oynuyoruz bugün. Çok oynadığım bir oyunlardan değil. Türkiye'mizde artık ülkemizde çok oynanan bir oyunlardan biri değil. Chapter üçe çıktı ama Chapter üç mobile çıkmadı. Çıkarsa onu da deneriz. Oğlum burada bir tane vent var. Tamam şimdi dön lan. Heh. Poppy. Gitme. Gitti. Vay. Gidiyoruz. Tabi dediğim gibi like atıp abone gelirse bunların hepsini yapacağız. Video izlensin. Bakın işte şurada bir tane bug göstereceğim size. Şunu oluyor mu öyle? Evet oluyor. Tamam mı? Şöyleydi. Şu eli kırmızı el. Arkadaşlar kırmızı ele veda edeceğiz. Evet yaptık. Bu puzzle biraz zor puzzle ama benim bu bug'ımı kullanarak yapabilirsiniz. Ben oyunu az çok biliyorum. Arkadaşlar bu böyle biraz kısa olabilir. Şarjım az. Diğer ki hafta veya bu haftalarda bunun devamını çekebilirim. Böyle çok uzun. Kırmızı el gitti. Belki eğlence haftasında da çekebilirim videoyu. Belki yirmi dokuz şarj bizi bayağı bir götürebilir. Pil tasarrufunu açarız belki. Ya da şimdi pil tasarrufunu biz açalım. Mami konuşsun. Biz pil tasarrufunu açtık.
Kapıyı aç. Evet, gördüğünüz gibi hayattan daha hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar burada da iki tane altın şey var. Mesela bir tanesi şunun içinde, bunu gördünüz mü? Onu bilmiyorum. Ben de YouTube'dan görmüştüm. Aldık. Şurada var bir tanesi de. Bunu da oraya yolluyorsunuz. Git. Biraz yukarı çıkacağız o zaman. Tamam. Şimdi bunu çekeceğiz. Çuf çuf. Mobil olduğu için şunları göstermiyor. Şarkı oyununa gireceğiz. Bir de eğilme yok oyunda. Otomatik eğiliyor. Şunu düzeltelim. Şunu da alalım. Şunu da basalım. Uy. Gözümüz takip etmiyor değil mi? Yok. Şu an evet, boyama işlemine gidiyorlar. Gidin gençler, gidin. Çok ses var. Çabuk. Şok. Oğlum biraz çok daha az ses olsun. Çok ses var.
Aa! Ben şunu almak istiyorum ama. Ay, onu aldım. Değiştirebiliyor muyuz? Yok. Heh. Şimdi şarkı oyununa geldik. Biz ben burada çok panik yapıyorum arkadaşlar. Ölebiliriz. Bismillah dedik. Geldik. Music Memory. Müzik oyunundayız. Beyni geliştiriyormuş. Beyni geliştiriyormuş. Göstereceğiz. Biz de basacağız. Banzo seni yanlış yaparsan öldürecek diyor. İnşallah yanlış yapmayız. Alt çeviri olmadığı için kendim çeviriyorum. Yanlış yaparsanız diyor. Banzo gelip sizi hamlar diyor. Bu testtir diyor. İnşallah geçeriz. Vardı yukarıda bu arkadaş. Sağ ol. Bu arkadaş iniyor. Çıktı bu da. Çok ses geliyor abi. Ama bana doğru geliyor bu arada. Tam ortaya koymuşlar zıplama yerini ya. Bu takdiri hadi bismillah. Git lan yukarı. Blue. Blue, green. Green. Blue. Blue, green. Blue, red. Evet, ilk bölüm bitti. <coughs> Red, red, yellow. Red, red, yellow, yellow.